Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün iğneden tığa çok gösterişli harika bir modelin anlatımını yapacağım sizlere. Gerçekten model çok güzel oldu, çok da gösterişli oldu. Bu modelin yapımında yapraklarını yaparken her zaman ben şöyle yaprak ve zinciri sıkı çekmem gerekiyorsa 21 numara tığ kullanıyorum. Bu modelin yapımında 21 numara tığ kullanacağım ki 22 numarada olabilir. Şöyle yapraklar kalıp gibi sıkı sıkı dursun diye arasının çimleri de çok güzel oldu. Arasının çimlerini de zincirle yapacağımız için o yüzden 21 numara tığ kullanıyorum. Şöyle beyaz tülbendin üzerine yapacağım. Tülbendimin üzerindeki, bakın yazmamın üzerindeki tığ battıları ikişer zincirle yaptım ben. Bunun bir de aralarının yapımında ne kullanacağız? Şöyle minik minik pırpırlar yapacağız aralarına. Kulak çubuğu kullanacağız. Herkesin evinde olan bir şey. Şuradan hemen modelimi gösterelim. İnşallah yapımına geçelim. Bakın modelimiz bu şekilde. Çim kısımlarda çok güzel oldu. Model de çok güzel oldu. Çok da gösterişli oldu. O kadar da yapımı zor bir model değil. Kolay bir model. Şuradan başlayacağım hemen. İlk önce şu yaprakları kuracağım. Daha sonra şu arasını göstereceğim. Bitiminde göstereceğim arayı. Modelin, motifin bitiminde şu arasının çimini göstereceğim. Çünkü şurayı 3 tane yapmışım ben. Tekrar söküp yapmaya gerek yok. Ara mesafesini vereceğim. Ben arasına bu şekilde 3 tane çim koydum. Şimdi şu ara mesafesini verip tekrar bu modeli kuracağız. Ara mesafesini kaç tane vereceksiniz? Bu ara mesafesi iyi oldu buna. Çok yanına yaklaştırmaya gerek yok kenarındaki çimlerin. Şöyle burada 2 zincir çekili zaten. Bir tane battım. Bir tane tığ battısı yaptım. İkişer tane zincir çekerek 1, 2 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın buradaki arasındaki zincir, şu çimlerinden arasındaki zincir 13 tane zincir çektik. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Şöyle şu araya bakayım, bir tane bırakmış mıyım? Evet. 10 tane zincir çektik. Buradan bakın 1, 2 tane bırakıyoruz. Şu diple birlikte 1, 2 tane bırakıp hemen yanına tığı batıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Buradan bir zincir çekerek tekrar dönüyorum. Başına bir kez sarıyorum. Hemen dibine batıp 2, 2 çıkarıyorum. 2 2 çıkardıktan sonra şimdi başına 1 2 kez sarıyorum ve batıyorum. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. 2 oldu. 1 2 3 defa sarıyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. 3 1 2 3 4 defa sarıyorum. Şimdi 1 2 3 4 5 defa sarıyorum. 1 2 3 4 5. Tığın ucu ince olduğu için iplik fırtıyor ucundan. Bir de bu yaprakların çok sıkı yapılması lazım ki kalıp gibi dursun. 5 defa sardım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 defa sarıyorum. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Bakın altı sıkıştırarak çıkarıyorum ki yukarıya doğru çok şey olmasın diye, uzamasın diye, yaprak pot durmasın diye. Evet, 6 sıradan yaptıktan sonra buraya 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. Şu en baştaki zincirin içerisinden batarak dolgunun buraya kapattım. Kapattıktan sonra buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zincir çekiyorum. Hemen dibinden Tığımı batıyorum. Şöyle şurayı ölçün. Fazla olursa zinciri eksik çekin. Az olursa şu kenardaki zincirini fazla çekin. Bakın bu 9 tane çektim, fazla oldu. 8 tane çekmem gerekiyor. 8 tane çekeyim. Bu şekilde battım. Bir tane yaprağını yaptık. Şimdi buraya tekrar bir tane zincir çekip başına bir kez sarıyorum. 2 2 çıkarıyorum. Bu yaptığım gibi 1 2 3 taneye tamamlayarak sizlere dönüyorum. Toplamda buraya 3 tane yaprağımı yaptım. Şimdi bunun dibinden hemen bir zinciri çekiyorum. Yanına batıyorum. Arasının uzaklaşma mesafesi 2 zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane tığ battıyla uzaklaşıyoruz. 10 tane tığ battıyla uzaklaştıktan sonra başına bir kez sarıyorum. Hemen yanındaki tığ battıya batarak bir kere de çıkarıyorum. Buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sıkı sıkı 10 tane zincir çekip buradaki yapmış olduğum yuvanın içerisine batıyorum. Buraya bir tane pırpır bırakıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çekip tekrar yanına hemen batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüyorum. Buradaki yaptığım pırpırın içerisine batıyorum. Bakın bir tane kenarda bıraktım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekiyorum. Tekrar 10 tane zincir çekip buradan 1 2 tığ battısı atlayarak 3. tığ battının içerisine batıp kapatıyorum. Başına sarıyorum. Tekrar hemen buradan girip bir kere de çıkarıyorum. Buradan zincir yaparak şu aralarını yapmaya devam ediyoruz. Ara kısımları bu şekilde. Şimdi şu üstüne yapalım. Şuradaki üstünün pırpırlarını yapalım. İpimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra şuradaki uçtan şöyle dip kısmından batmaya çalışın. Tığı hep bir yere yığılıyor. Yoksa yapıp çıkardığımda çekebiliyorsunuz gerçi pırpırları. Şöyle kenarından batmaya çalışacağım.
Kenarına doğru çekeyim de şöyle hep bir yere yığılma yapma. Çekilmiyor. Neyse, yaptıktan sonra çekerim. Sabitledikten sonra buraya bir tane zincirimi çekip ipimi uzatıyorum ve hemen kulak çubuğumu takıyorum. Bir tane yaptım. Buraya toplamda 11 tane yapacağız. 1, 2 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane yaptıktan sonra bu aradan hemen giriyorum, batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çekip tekrar hemen diğer yaprağın üzerine batıyorum ve hepsini 11'er tane pırpır yaparak sizlere dönüyorum. Hepsini de 11'er tane pırpırımı yaptıktan sonra hemen buradan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekerek bu pırpırları bu şekilde bırakıyorum ve dönüyorum. 6, 7 çekelim. Burayı az çekmeyin, kenarı büzüştürmedim. İki tanesine birden batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. Arada bakın bir tane bıraktım. Şu ikiye battım. Tekrar 9 zincir. Bir tane bırakıyoruz arada. Şuradan iki taneye batıyoruz. 9 zincirimiz tekrar bir bırakıyorum ve hemen yanına batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekerek hemen yanına şöyle geçiyorum. Üçünü de bu şekilde yapıyorum. Üçünü de aynı şekilde yaptıktan sonra buradan hemen bir zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Ara kısmına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sıkı sıkı yani şu araları aldığı kadar dolduracağım ve döneceğim. Bakın şu aranın geçişini hemen direkt bu şekilde yapıyorum. Evet, bakın motifimi bu şekilde gösterdiğim gibi bitirdim. Şu ara kısımlarını, şu uç kısımlarına da, şuralara da 6'şer tane zincir çekip 3 defa battım. Bakın şuradaki zincirin üzerine, araların üstünde o şekilde yaparsanız bu modelden motif olarak yazmanın bir kenarına uçlarıyla birlikte 9 tane motif koyun. Çünkü motiflerimiz büyük oldu. Şöyle gösterişli oldu. Her kenara uçlarıyla sayarak 9 tane motif koymanız yeterli. Yazmanın bir kenarına yani. Evet, gerçekten çok güzel oldu modelimiz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.